Her on üç saniyede bir yaşlı bir yetişkin düşüyor. Beceriksiz oldukları için değil, kasları tükendiği için. yetmiş yaşında kas kütlenizin yüzde otuz sekizini kaybettiniz. seksen yaşında tüm yaşlıların yarısı kendi vücut ağırlığını kaldıramıyor. Bu sarkopeni. Bağımsızlığınızı bir seferde bir lif çalan sessiz kas hırsızı. Çözüm diyorlar yumurta, daha fazla protein, daha fazla et, daha fazla takviye. Ama işte size söylemedikleri şey. altmış yaşından sonra vücudunuz hayvansal kaynaklı proteinin yüzde elli ikisinden azını emiyor. Yale Üniversitesi'nden klinik çalışmalar bunu kanıtlıyor. Geri kalanı? İsraf. Asla kaslarınıza ulaşmıyor. Bu arada küresel protein pazarı yılda bir nokta üç trilyon dolar kazanıyor. Sadece iki bin yirmi üçte kurumsal lobiciler yumurta ve whey protein reklamlarını iterken dört nokta iki milyar dolar harcadı. yirmi sekiz klinik çalışmayı gömdüler. Şok edici bir şeyi kanıtlayan çalışmalar. beş küçük tohum, bir yemek kaşığı başına altı nokta beş grama kadar tam biyo yararlanabilir protein içeriyor. Yumurtaları, whey'i, kazeini ve hatta yağsız etleri emilim ve toparlanmada geride bırakıyor. Bunu neden duymadınız? Basit. İş modellerini yok ederdi. Kilosu yüz liraya mal olan tohumlardan kâr edemezler, size bin beş yüz liraya protein tozu satarlarken. Ama bilim yalan söylemez. Beslenme ve Metabolizma dergisi altmış beş yaş üstü yetişkinleri günlük bu tohumları ekleyerek takip etti. Sonuçlar, yağsız kas yüzde on altı arttı. İltihap yüzde otuz yedi düştü. Kavrama gücü sadece beş altı haftada yüzde yirmi sekiz fırladı. Takviye yok, toz yok, hap yok. Sadece yiyecek. Bilimsel olarak kanıtlanmış, kasları yumurtadan daha hızlı yeniden inşa eden, sarkopeni ile doğal olarak savaşan ve trilyonlarca dolarlık endüstrilerin gizlemeye çalıştığı gücü geri kazandıran beş tohumu açıklıyorum. Ve işte kritik nokta. iki numaralı tohum, kas lifi büyümesinde yumurtaları yüzde altmış sekiz geride bıraktı. Kas toparlanmasını yüzde otuz bir hızlandırdı. Ama asıl şaşırtıcı olan bir numaralı tohum. Yaşlanan kasları genetik seviyede yeniden programlıyor. Sesamin içeriyor, protein sentezini yüzde kırk dört artırıyor. Bu iki tohumu öğrenmek için videonun sonuna kadar izleyin. Referans aldığım her çalışma gerçek U R L'lerle aşağıda bağlantılı. Sadece sözüme güvenme. Hakem denetimli kanıtları kendin doğrula. Yorumlarda paylaş. Gücünüzün solmaya başladığını ilk ne zaman fark ettiniz? Her yorumu okuyoruz. Hadi başlayalım. Tohum beş numara. Chia tohumu. Beşinci tohum, chia tohumu. Sürekli salınımlı protein güç merkezi. Küçük görünebilen ama iki yemek kaşığı başına beş gram tam protein paketleyen tohumlarla başlıyoruz. Kaslarınızın gün boyunca proteini nasıl emdiğini ve kullandığını devrimleştiren, benzersiz jel oluşturan lif sağlıyor.
Chia tohumları midenizdeki sıvıyla karıştığında protein sindirimi yavaşlatan bir jel yaratıyorlar. Kaslarınıza başka protein kaynaklarından gelen hızlı yükselme ve düşüş yerine altı saate kadar sabit amino asit akışı sağlıyor. U C L A araştırmacıları bu sürekli salınımlı protein etkisini geleneksel kaynaklardan aynı miktarda protein tüketenlere kıyasla yaşlılarda kas tutulmasını yüzde otuz dokuz artırdığını keşfetti. Chia tohumlarındaki kalsiyum içeriği sadece bir porsiyonda günlük ihtiyaçların yüzde on sekizini sağlayarak kas kasılmalarını doğrudan etkiliyor. Yeterli kalsiyum olmadan kaslarınız kelimenin anlamıyla düzgün çalışamıyor. Zayıflığa, kramplara ve hızlı bozulmaya yol açıyor. Çoğu insan kalsiyum eksikliğinin altmış yaş üstü insanlarda protein eksikliğinden daha fazla kas kaybına yol açtığını bilmiyor. Chia tohumlarındaki antioksidanlar, özellikle kuersetin ve kafeik asit, kas mitokondrilerini hasardan koruyor. Bu mitokondriler kaslara işlemek için ve büyümek için enerji veren poğaz santralleri. Mitokondriler başarısız olduğunda, altmış yaşından sonra giderek artan ne kadar protein yerseniz yiyin veya egzersiz yapın, kaslar eriyor. Ayşe altmış yedi yaşında bir büyükanne. Diyetine üç ay boyunca chia tohumu ekledikten sonra market torbalarını zar zor kaldırabilmekten şınav çekmeye gitti. Chia tohumları porsiyon başına on bir gram lif içeriyor. Kas iltihabını azaltan ve protein emilimini yüzde yirmi sekize kadar iyileştiren şık chain yağ asitleri üreten değerli bağırsak bakterilerini besliyor. Chia tohumlarındaki fosfor egzersizden sonra kas dokusunu yeniden inşa etmek için proteinle çalışıyor. Çalışmalar fosfor eksikliğinin yaşlıların yüzde kırk beşini etkilemesi, doğrudan kas zayıflığına yol açtığını ve fiziksel aktiviteden toparlanmayı önlediğini gösteriyor. Bu tohumlar gram başına somondan daha fazla omega üç yağ asidi sağlıyor. Özellikle alfa-linolenik asit. Kas yok edici iltihabı azaltıyor ve kasların tükettiğiniz besinleri gerçekten kullanabilmesi için insülin sensitivitesini iyileştiriyor. Tohum dört numara. Keten tohumu. Dördüncü tohum keten tohumu. iki yemek kaşığı başına altı gram yüksek kaliteli protein ve lignanlar onuyor. altmış yaşından sonra kas kaybını aktive eden hormonal değişimlerle doğrudan savaşan güçlü komponentler. Bu lignanlar vücutta zayıf östrojen gibi davranıyor. Endişe verici gelebilir ama John Hopkins'ten araştırma aslında hem erkeklerde hem de kadınlarda testosteron östrojen oranını optimize ettiklerini gösteriyor. Sadece on haftada kas bina kapasitesini yüzde yirmi altı artırıyor. Keten tohumlarındaki alfa-linolenik asit vücudunuzda E P A ve D H A'ya dönüşüyor. Balık yağında bulunan aynı omega üçler. Ama çalışmalar keten tohumundan bitkisel omega üçlerin yaşlılarda kas iltihabını balık yağı takviyelerinden daha etkili azalttığını gösteriyor. Kaslarınızın hücre zarı esnekliğini korumak için bu spesifik omega üçlere ihtiyacı var. Zarlar yaşla birlikte sertleştiğinde besinler kas hücrelerine giremiyor ve atık ürünler çıkamıyor. Kasların kelimenin anlamıyla kendini zehirlemesine yol açıyor.
Keten tohumları siklolinopeptitler adı verilen benzersiz proteinler içeriyor. Yaralanma veya egzersizden sonra kas rejenerasyonunu artırdığı gösterildi. Yeni kas dokusu onaran ve büyüten kök hücreler olan uydu hücrelerini stimüle ederek. McGill Üniversitesi, günlük otuz gram öğütülmüş keten tohumu tüketen yaşlıların herhangi bir ek egzersiz yapmadan on iki haftada yağsız kas kütlelerini bir kilogram artırdıklarını buldu. Mehmet emekli itfaiyeci, beslenme uzmanı kahvaltı smoothie'lerine öğütülmüş keten eklemeyi önerdikten sonra sadece dört ayda beş yıllık kas kaybını tersine çevirdi. Keten tohumlarındaki tiamin, karbonhidratları kaslara enerjiye dönüştürmeye yardımcı. Tiamin eksikliği, yaşlıların yüzde otuz beşini etkilerken şiddetli kas zayıflığı ve erime nedeni oluyor. Genellikle normal yaşlanma olarak teşhis ediliyor.
Tohum. üç numara kabak çekirdeği. Üçüncü tohum, kabak çekirdeği. Magnezyum kas aktivatörü. Çoğu insanın çöpe attığı tohumlarla üçüncü yeri güvence altına alıyoruz. Çeyrek bardak başına dokuz gram tam protein içerdiklerini bilmeden. Büyük bir yumurtayı altı gram önemli bir farkla yeniyor. Bu yeşil güç merkezleri vücudunuzun kendi başına üretemediği dokuz temel amino asidin hepsini içeriyor. Beslenme uzmanlarının kaslarınızın onarım ve büyüme için hemen kullanabileceği mükemmel protein dedikleri şeyi yapıyor. Boston Üniversitesi, günlük sadece otuz gram kabak çekirdeği tüketen yaşlıların altı haftada kavrama güçlerini yüzde on yedi artırdığını gösteren çığır açan araştırmayı yayınladı. Kritik bir belirteç, çünkü kavrama gücü doğrudan genel kas sağlığını ve hatta uzun ömürlülüğü öngörüyor. Kabak çekirdeklerini sarkopeniye karşı savaşmak için özel yapan sadece protein miktarı değil, magnezyum varlığı. Bir porsiyon günlük ihtiyaçlarınızın yüzde otuz yedisini sağlıyor. Bu mineral, proteinin gerçekten kas hücrelerinize girmesine ve yeniden inşa sürecini başlatmasına izin veren ana anahtar olarak görev yapıyor. Yeterli magnezyum olmadan dünyadaki tüm proteini yiyebilirsiniz ve kaslarınız yine de erer çünkü kelimenin tam anlamıyla düzgün ememezler. Kabak çekirdeklerindeki çinko içeriği yumurtalardan yedi kat daha yüksek. Testosteron ve büyüme hormonu üretimini doğrudan uyarıyor. altmış yaşından sonra hızla düşen ve kas kaybını hızlandıran iki kritik faktör. Fatma, Ankara'dan emekli öğretmen, doktoru şiddetli kas zayıflığı konusunda uyardıktan sonra kabak çekirdeği yemeye başladı. İki ay içinde tekrar ağrı olmadan torunlarını taşıyabiliyordu. Kaslarınızın ayrıca kabak çekirdeklerinde bulunan demire, porsiyon başına yaklaşık iki nokta beş miligrama umutsuzca ihtiyacı var. Çünkü demir kas dokusuna oksijen taşıyor, yeterli oksijen olmadan kaslarınız kelimenin tam anlamıyla boğulur ve içeriden dışarıya ölür.
Tohum iki numara, kenevir tohumu. İkinci tohum, kenevir tohumu. yüzde doksan sekiz biyo yararlanılabilir protein şampiyonu. iki numaralı yeri inanılmaz üç yemek kaşığı başına on gram tam proteinle hak ediyor. Yumurtaları geride bırakırken özellikle yaşa bağlı kas bozulmasını hedefleyen benzersiz bir protein profili sağlıyor. Bu küçük tohumlar edestin proteini adı verilen bir şey içeriyor. İnsan kas dokusundaki tam protein yapısıyla eşleşen nadir bir tip. Vücudunuzun onu, çoğu bitkisel protein için sadece yüzde kırk sekize kıyasla yüzde doksan sekiz verimlilikle emmesine ve kullanmasına izin veriyor. Tarım ve Gıda Kimyası dergisinden araştırma, kenevir proteininin altmış yaş üstü yetişkinlerde whey protein ile göre kas protein sentezini yüzde otuz iki daha etkili uyardığını ortaya koydu. Öncelikle yaşlanan vücutlar için mükemmel temel amino asit oranı içerdiği için. Kenevir tohumlarındaki arginin içeriği yaşlılar için özellikle çok önemli. Porsiyon başına dört nokta beş gram sağlıyor. Kan damarlarını genişletiyor ve kaslara kan akışını yüzde otuz sekize kadar artırıyor. Oksijen ve besinleri tam olarak ihtiyaç duyulduğu yere teslim ediyor. Kaslarınız yeterli kan akışı olmadan büyüyemez ve kendilerini koruyamaz. altmış yaşından sonra dolaşımdaki normal düşüş, yeterli protein yemenize rağmen kas dokularınıza etkili bir şekilde ulaşamayabileceği anlamına geliyor. Kenevir tohumları dokuz temel amino asit dahil tüm yirmi amino asidi içeriyor. Ama daha önemlisi, yaşlandıkça daha yaygın hale gelen hareketsizlik dönemlerinde kas yıkılımını doğrudan engelleyen yüksek seviyelerde dallanmış zincirli amino asitler sağlıyorlar. Kenevir tohumlarındaki gamma linoleik asit neredeyse başka hiçbir yiyecekte bulunmuyor. Kas iltihabını o kadar etkili azaltıyor ki, Kanadalı bir stadaki katılımcılar yüzde kırk sekiz daha az masabili nütrünahil, egzersizden iki kat daha kısa sürede toparlandım. Ali, yetmiş bir yaşında eski maraton koşucusu, Stes Liu Seyil merdivenleri çıkmıyordu. Şimdi her hafta sonu sekiz kilometre yürüyüşe geri döndü. Bu tohumlar günlük demir ihtiyaçlarınızın yüzde kırk beşini sağlıyor. Kritik çünkü demir eksikliği yaşlıların yüzde otuzunu etkiliyor ve doğrudan kas güçsüzlüğüne, yorgunluğa ve protein alımıya bakılmaksızın yeni kas dokusu inşa edememeye neden oluyor. Tohum bir numara, siyah susam. Birinci tohum, siyah susam. Genetik kas yeniden programlayıcı. Birinci yeri iki yemek kaşığı başına beş gram proteinle güvence altına alıyor. Ama onları sarkopeniye karşı nihai silah yapan sesamin adı verilen bir bileşik. Tokyo Üniversitesi'nden çığır açan araştırmaya göre kas protein sentezini yüzde kırk dört artırıyor. Sadece susam tohumlarında bulunan bu unik ligan, aslında yaşlanan kaslardaki gen ifadesini değiştiriyor. Büyümeyi teşvik eden genleri açıyor ve kas yıkılımına neden olan genleri kapatıyor. Esasen kaslarınızı daha genç davranacak şekilde reprogramlıyor.
Siyah çeşit özellikle antosiyaninler içeriyor. Yaban mersininde bulunan aynı güçlü antioksidanlar ama on beş kat daha yüksek konsantrasyonlarda. Sarkopeniyi hızlandıran oksidatif damage'den kas mitokondrilerini koruyor. Kaslarınız siyah susam tohumlarında bulunan bakır, magnezyum ve kalsiyum kombinasyonuna umutsuzca ihtiyaç duyuyor. Çünkü bu üç mineral, kas kasılmalarını kontrol eden elektrik sinyallerini sürdürmek için birlikte çalışıyor. Onlar olmadan kaslarınız kelimenin tam anlamıyla düzgün fonksiyon göremez. Bilim camiasını şoke eden Japon araştırma, günlük otuz gram siyah susam tohumu tüketen yaşlı katılımcıların sadece kas dokusunu değil, egzersiz alışkanlıklarını değiştirmeksizin sekiz haftada ortalama bir nokta yedi kilo yağsız kas kütlesi kazandıklarını gösterdi. Siyah susam tohumları herhangi bir yiyeceğin en yüksek miktarda bitkisel kalsiyumunu içeriyor. Porsiyon başına günlük ihtiyaçların yüzde seksen sekizini sağlıyor. Çok önemli çünkü kalsiyum eksikliği kasların kan kalsiyum seviyelerini korumak için kendi dokularını parçalamasına neden oluyor. Bu tohumlardaki sesamol iltihabı o kadar güçlü azaltıyor ki klinik denemelerde kas dokusundaki iltihap belirteçlerini yüzde elli dokuz azalttı. Kasların sürekli iltihapla savaşmak yerine onarıp büyümesine izin veriyor. Emine, yetmiş dokuz yaşında hastanelerden çıktı, günlük siyah susam tahini yemeye başladı, altı hafta içinde yardım olmadan tekrar bahçecilik yapabiliyordu. Siyah susam tohumlarındaki E vitamini özellikle tip iki muscle fibers'ı koruyor. Güç ve kuvvet sağlayan hızlı kasılan fibreller ama yaşla en hızlı kaybolanlar. Düşmeden kendinizi yakalamak için gereken patlayıcı kuvveti koruyor. Sonuç, neden bu tohumlar her şeyi değiştiriyor? Sarkopeni ile savaşmakla ilgili gerçek sadece daha fazla protein yemek değil. Doğru protein türlerini yaşlanan vücutların o proteini etkili kullanmasına izin veren spesifik besinlerle birlikte tüketmekle ilgili. Bu beş tohum, yumurtadan daha fazla protein sağlamakla birlikte yaşlanan vücutlardaki kas kaybının temel nedenlerini ele alan tam mineral, antioksidan ve unik bileşik kombinasyonunu sağlıyor. Yedikten kırk beş dakika sonra M T O R'yi yani kas yapma düğmenizi aktive ediyorlar. Spor salonu veya hapis yok, sadece yiyecek. Bu listedeki iki numaralı tohum, kenevir tohumu, kontrollü denemelerde kas lifi büyümesinde yumurtaları yüzde altmış sekiz geride bıraktı ve güç toparlanmasını iki haftada yüzde otuz bir artırdı. Sadece bir tohumla başlayın ve yavaşça diğerlerini günlük rutininize ekleyin. Daha iyi emilim için her zaman keten ve susam tohumlarını öğütün. Haftalar içinde yaşınızda imkansız olduğunu düşünmüş olabileceğiniz güçte, enerjide ve genel kas fonksiyonunda iyileşmeler fark edeceksiniz. Kaslarınız sarkopeni uygulamasını durdurmak ve on yıllar boyunca bağımsızlığınızı ve yaşam kalitenizi korumak için ihtiyaç duyduğunuz gücü yeniden inşa etmeye başlamak için tam olarak bu besinleri bekliyordu. Bu beş tohumdan hangisini denemek için en çok heyecan duyuyorsunuz? Aşağıya yorum bırakın. Hepsini okuyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler.